Herkese selam. Bugün futbolu izleme, hatta anlama biçiminizi tamamen değiştirebilecek bir konuya dalıyoruz. Hazırsanız istatistiklerin ötesindeki gerçeği görmek için sahanın derinliklerine inelim.
Şu durumu bir gözünüzün önüne getirin. Maç bitmiş, hemen istatistiklere bakıyorsunuz. Takımınızın topla oynama oranı %65, hatta belki %70. Kağıt üzerinde rakibi ezmişsiniz gibi görünüyor. Ama o skor tabelası var ya, acı gerçeği insanın yüzüne çarpıyor. 1-0 mağlubiyet. Eminim bu hayal kırıklığını çoğumuz defalarca yaşamışızdır.
Evet, maalesef durum bu. Yıllardır futbolun en temel ölçütü olarak güvendiğimiz o meşhur yüzde çoğu zaman maçın gerçek hikayesini anlatmıyor. Hatta bazen bizi düpedüz kandırıyor. Peki ama nasıl olur da bu kadar temel bir istatistik bir illüzyondan ibaret olabilir? Gelin şimdi hep birlikte bu efsaneyi yıkalım ve o yüzdelerin arkasında aslında nelerin döndüğüne bir bakalım.
E madem toplu oynama oranına güvenemiyoruz, o zaman bir takımın maça ne kadar hükmettiğini, rakibini ne kadar bunalttığını nasıl anlayacağız? İşte tam da bu noktada profesyonel analistlerin ve elit kulüplerin kullandığı çok daha akıllı, çok daha anlamlı bir metrik devreye giriyor. Ve o metriğin adı Field Tilt. Türkçe'ye saha eğimi olarak da çevirebiliriz. İşte bu istatistik maçın gizli kahramanını, yani oyunu gerçekten domine eden takımı ortaya çıkaran o sihirli anahtar.
Tanımı aslında oldukça basit. Field tilt, pasların sayısıyla değil, atıldığı yerle ilgilenir. Yani çok daha basit bir dille oyunun ne kadarının rakip kalesine yakın, o tehlikeli bölgelerde oynandığını bize söylüyor. Gelin bunu bir sayıyla canlandıralım gözümüzde. Diyelim ki bir takımın field tilt oranı %60. Bu ne demek biliyor musunuz? O maç boyunca rakip kaleyi tehdit eden bölgelerde atılan her 10 pastan 6'sını tek başına bu takım yapmış demek. İşte gerçek hakimiyetin, gerçek baskının rakamlara dökülmüş hali tam olarak bu.
Peki bu field tilt'i toplu oynama oranından bu kadar üstün kılan ne? Çünkü ikisi bambaşka şeylere odaklanıyor. Şimdi aradaki o devasa farkı görelim.
Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Geleneksel toplu oynama istatistiği, bir stoperin kalecisine attığı 50 tane amaçsız geri pası bile hanesine yazar ve o oranı şişirir durur. Ama field tilt, o bu boş pasları denklemden tamamen çıkarır. Çünkü o pasların rakibe hiçbir tehdidi yok. Field tilt'in tek bir derdi var, ileriye dönük, rakip kaleye dönük niyet. Kısacası kaliteyi, niceliğin fersah fersah önüne koyuyor.
Yani en kritik nokta şu, eğer takımınızın field tilt'i düşükse o yüksek topla oynama oranının muhtemelen hiçbir anlamı yok. Kendi sahanızda etkisiz bir pas trafiği yapıyorsunuz demektir. Ama field tilt yüksekse, ha işte o zaman rakibi kalesine hapsettiğinizi, oyunu boğduğunuzu ve her an gol atabilecek bir tehlike yarattığınızı anlarsınız.
Teori güzel, peki pratikte bu nasıl işliyor? Şimdi bu metriğin sahadaki yansımalarına, yani günümüz futbolundan iki tane çok net örneğe bakalım.
Bu istatistiği adeta bir sanata dönüştüren isim şüphesiz Pep Guardiola. Onun takımları %65 topla oynuyorsa field tilt oranları da mutlaka %60'ın üzerindedir. Çünkü onların felsefesi topu rakip sahaya yığmak ve bir daha asla oradan çıkarmamaktır. Topla oynama ve field tilt oranlarının bu şekilde paralel gitmesi kurdukları hakimiyetin ne kadar gerçek ve boğucu olduğunun en net kanıtıdır. Peki ya topu rakibe bırakan takımlar? İşte Field Tilt'ın dehası asıl burada ortaya çıkıyor. Tipik bir kontratak takımı düşünün, topla oynama oranları %40'larda olabilir. Ama topu her kazandıklarında doğrudan rakip kaleye gittikleri için field tilt oranları da %40'lara yakın seyreder. Bu ne demek? Az topla oynamalarına rağmen son derece verimli, direkt ve tehlikeli olduklarının en net göstergesi.
Artık elinizde çok daha güçlü bir araç var. Bu analizden sonra maçları izlerken bambaşka bir pencereden bakmaya, oyunun farklı katmanlarını görmeye hazır olun.
Unutmamanız gereken en önemli ders bu. Mesele sadece topa ne kadar süre sahip olduğunuz değil, o topla nerede ve ne yaptığınızdır. Gerçek taktiksel deha işte bu gibi detaylarda gizlidir.
Özetle Field Tilt bize futbolun sadece bir pas oyunu olmadığını, o pasların kalitesinin, amacının ve en önemlisi konumunun her şey demek olduğunu mükemmel bir şekilde gösteriyor.
Peki, şimdi sıra sizde. Bu öğrendiklerinizden sonra tuttuğunuz takımı bir düşünün. Onların oyun tarzı hangi profile uyuyor? Sizce field tilt oranları yüksek mi, düşük mü yoksa dengeli mi? Yorumlarda takımınızın analizini yapın, hep birlikte tartışalım.